Ganimet abla.
Söyle.
Ya senden bir ricam var. Sultan sizin kızların yanına kadar geçivermişti. Bir seslensen de gelse. İlyas evde yalnız, ben onun ilaçlarını yazdırmaya gidiyorum. Şimdi uyanır, yanında biri olsun.
Sen hiç merak etmiyorsun. İşini gör gel. Ben ilgilenirim. Merak etme.
Çok sağ ol.
Haydi güle güle. İlyas, söyle bana. Nereye sakladın o mektubu? Söyle bana.
Bakkala uğrayayım. Allah kahretsin. Gördün mü sen reçeteyi unuttum. Ceyla, ah, akıl mı kaldı insanda?
Söyle bana değil mi? Nereye koydun o mektubu he? Nereye sakladın? Nerededir o mektup? Bana bak, söylesene be adama. De bakayım bana İlyas. O mektupta anlattım her şeyi. Yazdın mı beni? Söyledin mi? Her şeyi biliyorlarmış şimdi. Anlıyor musun sen beni? He?
Bana bak İlyas. Eğer o mektuba her şeyi yazdıysan, herkes her şeyi öğrenirse, ben seni yaşatmam İlyas. Bunu bilesin, seni yaşatmam.
Sana da yazık oldu be. Üzüleyim sen böyle yataklara düştün. Yürüyemeyesin. İlyas, sen değilsin benim derdim. Benim derdim senin bildiklerin. Anladın mı beni? Allah şahidimdir. Tez vakitte isterim ayağa kalkasın. Dua ederim. Ama isteyim ki İlyas, o dilin hiç çözülmesin. Ölene kadar öyle çözülmeden kalsın.
Şu haline bak. Kendini astın. Bu dünyadan kaçıp gidecektin. De. Nereye gidecektin İlyas? Bu dünya yalan kardeşim. Bu dünya yalan. Sen de o baykuş karında bu yalan dünyadaki bütün yalanları dost etmişsiniz kendinize. Ne biçim insanlarmışsınız. Şimdi diyorsun ki ablam bana niye bunları söylüyor durup dururken. Söyleyeyim. Duydum İlyas. Ha şu pencerenin önünde. Her şeyi duydum ben İlyas. Ganimet ablanın söylediklerini bir bir duydum. Ya ne yaptı o insanlar size be? Ha? Sen benim kardeşim ne ara bu kadar kötü bir insan oldun İlyas? İnanamıyorum. Kalktım tam Mersin'den senin yanına geldim. O pis günahlarınıza ortak oldum. Sonra da bin pişman oldum. Hadi dedim kardeşimdir. İlyas'ım saftır. O baykuş Nurhan ayartmıştır, karısına uymuştur. Hep yanında durmadım mı senin? Ama buraya kadar İlyas Efendi. Artık senin yanında durursam taş olurum ben. Sizi toprak bile kabul etmeyecek, haberiniz yok.
Bundan sonra ben yokum. Gidiyorum. Ne ölüme ne dirime. Sakın gelme. Benim senin gibi kardeşim yok artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.